Yılın en iyi yatırım uzmanı Doktor Alp Gayrimenkul Sayın Alper Yalçın.
Alkışlarınızla Alper Yalçın sahneye geliyor.
Doğru değil mi? Doktor Alp Gayrimenkul D R'miz var yani doktor olarak. Peki. Teşekkürler.
Evet, e, Alper Beyciğim, nelere yatırım yapmak lazım şu anda?
Çok sağ olun.
Eve yatırım yapmak doğru mu şu an?
Ev fiyatları yükselmiş durumda şu anda.
Ya.
Tabii arsa biraz böyle yatırım yapılabilir ama finansal piyasalar e, şu açıda şu anda daha iyi e, yatırım yapılabilir durumdadır şu anda.
Hayırlısı.
Aha, sağ ol. Bir fotoğraf
İnşallah. Tabii ki.
Lütfen.
Lütfen buyurun. Buyurun.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz, tebrik ediyoruz Sayın Alper Yalçın'ı, başarılarınızın devamını diliyoruz.
Teşekkürler. Çok sağ olun.
Ve
Evet, öncelikle gecemize hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sağ olun. Çok sağ olun.
Sizleri tanıyabilir miyiz?
Ben Alper Yalçın, e, Ankara'dan geliyorum. E, Doktor Alp Gayrimenkul'ün sahibiyim. Fizik tedavi uzmanıyım. E, Ankara'da e, gayrimenkul yatırımı konusunda çalışmalar yapıyoruz. Yılın gayrimenkul yatırım uzmanı olarak e, ödül e, aldık.
Evet, ne kadar güzel değil mi?
Böyle. Sağ olun. Teşekkür.
Geceyle ilgili düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Geceyle ilgili e, yani inşallah bütün e, herhalde burada bir sosyal sorumluluk e, projesi kapsamında çocuk tabii yani bununla ilgili çok güzel bir e, proje olmuş.
Hı hı, tabii ki çocuk istismar ve her türlü istismar.
E, bu yüzden destekledik zaten. Hani e, elimizden geldiğince böyle sosyal sorumluluk projelerini destekliyoruz.
Biz de devamını bekliyoruz o zaman diyelim.
Tabii inşallah. Sağ olun.
Çok teşekkür ediyoruz sizlere.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Çok.